Merhaba çocuklar. Bugün sizlere bir Estonya masalı anlatacağım. Masalımızın ismi Yorgun Yolcunun Masalı. Soğuk ve karlı bir kış günü bitkin bir yolcu ormanda ilerliyormuş. Akşam saatleri yaklaştığında uzaklarda bir kulübe görmüş. Ama o sırada tipi bastırmış. Son bir umutla kulübeye yaklaşmış. Kapıyı çalmış. Tanrı misafiriyim. Bana bu akşam kalabileceğim bir yer gösterebilir misiniz? Bizim evde kalabilirsin, demiş kulübenin sahibi. Yemek de veririz ama bir koşulla. Gece boyunca uyumayacak, bize masallar anlatacaksın. Sen dünyayı görmüş, gezmiş, bilirsin. Kim bilir ne kadar heyecanlı öyküler biliyorsundur. Tamam, demiş adam. Ama benim de bir koşulum var. Ben masal anlatırken kimse lafımı kesmeyecek. Herhangi biriniz tek kelime ederse masal anlatmayı keser, yatar uyurum. Anlaşmışlar, yolcu anlatmaya başlamış. Bir gün karanlık bir ormanda dolaşıyordum. Saatlerce yürüdüm, hiçbir canlıyla karşılaşmadım. Sonunda ormanın en karanlık yerinde karşıma kocaman, kapkara bir karga çıktı. Yolcu derin derin esnemiş. Sonra anlatmayı sürdürmüş. Ben kargaya baktım, karga bana baktı. Sonunda uçtu. Yukarıda o bana baktı, ben ona baktım. Sonra bir süre sonra da yere kondu. Bana bakmaya devam etti. E ben de ona baktım. Yolcu yine esnemiş, sonra sözlerini sürdürmüş. Derken efendim, karga yine havalandı, gözlerini benden ayırmadı. Ben de ondan. Öf! Yeter artık. Hep böyle bakıştınız mı? Başka bir şey olmadı mı? Demiş sabırsızlıkla ev sahibi. Sizin konuşmanız yasaktı. Anlaşmayı bozdun. Ben artık masal anlatmıyorum. Hepinize iyi geceler, demiş yolcu. Sonra ev sahiplerinin başından savmanın mutluluğuyla derin bir uykuya dalmış. Bir Estonya masalının burada sonuna geldik. Bir sonraki masalımız acaba hangi kültüre ait olacak? Hepinize kocaman sevgiler. Masalla kalın olur mu? İyi geceler.